Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çek ve senetlerle ilgili haberleri ve sizlere beklenen olayları dile getirmeye ve ona göre de yapmaya çalışacağız. Çünkü dünkü videomuzda yorumlar bölümünde en çok hangisini isterseniz o konuyla ilgili video yapacağımızı söylemiştik. Bugün yine söylüyoruz. Yorumlar bölümünde lütfen hangi video ile ilgili, hangi af haberleriyle bekliyorsanız onlarla ilgili yorumlar yaparsanız yarınki videomuzda da onu plana alaraktan sadece sizin en çok istek alan yorumlardaki af videosunu yarın da yapmaya çalışacağız. Bugün çek ve senetlerle ilgili pek çok kişi video yapmamızı istediği için onlara güzel bir video hazırlığında ve çalışmalarımızla geldik. Onlara gerekli bilgileri, gerekli konuları tek tek bugün anlatacağız. İnşallah onların da faydalanacağı, çek ve senetlerin de beklediği pek çok konuda sizlere bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Malum bundan yıllar öncesinde yine çek ve senetlerle ilgili olan cezaevinde bulunan kişiler, aynı şu andaki bulunanlarla ilgili bir takım düzenlemeler ve infaz düzenlemesinden sonra çek ve senetteki cezaevinde olan kişilerin hepsi dışarı çıktığını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yine yakın zamanlarda yine çek ve senetlerle ilgili yatan arkadaşlarımızın da 2020 yılında Mart ayıydı tahminimce, tam olarak bilmiyorum ama 2020 yılında yine bir infaz düzenlemesi olmuştu çek ve senetlerle ilgili ve meclisten bu geçmişti ve hatırladığım kadarıyla infaz düzenlemesinde şunu söylüyordu. Yani borcunun onda birini ödeyenlerin herhangi bir hukuki sorumlu olmadan duracağını ve daha sonradan taksitlendirme şeklinde olacağı dile getirilmişti ve o tür uygulama 2020 yılında Mart ayında herhalde, tam ayı bilmiyorum ama yürürlüğe yine geçmişti. Ve yine öyle bir çalışmaların olacağı ve dünyada eşi benzeri olmayan, biliyorsunuz çek ve senetteki kişiler açık cezaevinde yatıyorlar. Bunlarla ilgili bir takım çalışmaların olacağı ve yine bir yasal düzenleme olacağı bekleniyor arkadaşlar. Bununla ilgili bilginiz olsun. Çek ve senetlerle ilgili beklentisi olanlar biraz daha sabrederek bekledikleri zaman sabırlarına ulaşmış olacaklar. Dün de ehliyet aflarla ilgili video yapmıştık. Demiştik ki ölümlü trafik kazaları haricinde ehliyet afları verilmesi gerekiyor demiştik. Yine gündemi takip etmeye çalışıyoruz. Yani baktığımız zaman güzel gidişatlar oluyor. Şimdilik herhangi bir ters bir durum yok. Şubat ayına doğru netlik kazanacağını sizlere söylemiştik. Ama benim beklediğim infaz düzenlemesi Bazıları buna kızıyor falan ama yani Mart ve Nisan ayı gibi ben düşündüğümü ve öyle bir öngörü olduğunu sizlere paylaşmıştım. İnşallah daha önce de Şubat ayında da gelebilir. Bu tür sinyaller verilmeye başlandı. Neler olacağını ilerleyen zamanlarda zaten takip ettiğimiz zaman sizlere de bunları paylaşırız arkadaşlar. Hiç yani merak etmeyin. Güzel zamanlar gelecek, az bir zaman kaldı. Bizleri ilgilendiren konular kaldı. Çek ve senetlerle ilgili biliyorsunuz Covid'deki olaylardan dolayı bir takım düzenlemeler yapılmaya başlanmıştı. Çünkü insanlar iş yerlerini açamadılar. Dükkanların kiralarını çalışmadıkları için ödeyemediler. İşçileri çıkardıkları zaman ceza veriliyordu biliyorsunuz. Yani çalışmadıkları iş yerlerinde hem kira hem iş yerleri ve vergiler falan derken pek çok insanın ödeyemez hale gelerekten çek ve senetlerle ilgili de sıkıntılar yaşadıklarını ve şimdiye kadar zamanda da bunları çektiklerini, uzun zamandır esnaflık yaptığı halde durumu kaldıramayıp da maalesef şu an cezaevinde olan pek çok esnaf da maalesef bulunmaktadır. Sırf bu çek ve senetlerle ilgili durum. İnşallah her şey güzelleşecektir. Bu konuyla ilgili devlet güzel adımlar atmayı düşünüyor. Güzel planlamalar kurmayı düşünüyor. İnşallah da güzel şeyler arkadaşlar çek ve senetlerle ilgili beklentiler olacak. Umarım herhangi bir sıkıntıda kalmadan da çek ve senettekiler de Mart ayında veyahut da daha önce inşallah dışarı çıkarlar arkadaşlar. Evet, çek ve senetlerle ilgili dediğiniz gibi acil bir düzenlemeye ihtiyaç var. Çünkü insanlar karşıdaki insanlara biraz zaman vermesini istediği zaman, yani baktığımız zaman maalesef karşı taraf buna zaman vermiyor. Aslında yani bir infaz düzenlemesi olduğu zaman en azından bu alacaklarını hiç alamıyorlar şu an. Çek ve senettekiler yani zaman verilmediği için ve cezaevinde bulunduğu için borçlulara borçlarını ödeyemiyor. Yıllardır insanlar esnaflık yapanlar da var. Bunlar cezaevinden çıksalar veyahut da bu alacaklar onlara bir süre, belli bir süre verseler bu kişiler aslında mağdur olmaktan çıkacaklar. En azından şimdi hiç alamayacakları parayı belki ilerleyen zamanlarda alabilecekler arkadaşlar. Ama nedense insanlar inadı yüzünden ve devletin düzenlemesi yapmadığı yüzünden her iki tarafta mağduriyetini yaşıyorlar. Şimdi cezaevindeki yaşlılara ve hastalara ivedilikle af bence de verilmesi gerekiyor. İnsan tek başına kendisini idame edemiyorsa, tuvaletini yapamıyorsa, ihtiyaçlarını gideremiyorsa, yemeğini yiyemiyorsa bu insanın cezaevinde bulunmaması gerekiyor zaten. Onu yani evine göndereceksin, ev hapsi vereceksin. Bu kişiye ailesinin bakmakla yükümlü olduğunu söyleyeceksin. Ailesi o kişiye bakacak. Zaten yemek ihtiyacını karşılayamayan bir insan, tuvalet ihtiyacını karşılayamayan bir insan evden zaten çıkamaz. Çıksa bile bir sokak ileri gidemez. Gitse bile zaten akli bu kariyerleri kendisini İstem dışı belki götürebilir. Düşünebiliyor musun? Cezaevinde adama ceza vermişsin. Adam affedersin altına yapıyor. Lavaboya bile gidiyor. Gidemiyor. Bırak onu. Yemek bile yiyemiyor. Ya bu adamı sen cezaevinde bulundursan ne olur? Ev hapsinde bulundursan ne olur? Onun için gerçekten kendi ihtiyaçlarını gideremeyecek olanlar, kanser hastaları olanlar var, diğer konular olanlar var. Bu kişi konular arkadaşlar yani kendi ev hapsi verilmesi gerekiyor bence. Arkadaşlar kendi tantalarınızı, kendi şeylerinizi başka yerlerde gidin yapın. Birbirinizi biliyorsunuz. Gidin orada ne yapacaksanız kendi kendinize yapmaya çalışın arkadaşlar. Burada kimse artistlik yapmasın. Kendinizi artist hissediyorsanız ben yönetmenim, size bir rol veririm, işin içinden çıkamazsınız. Buraya gelip de kimse kimseye tantana yapmaya kalkmasın arkadaşlar. İnsanların derdi zaten kendine yetiyor. O ona orada klavye delikanlılığını yapıyor, o ona laf ediyor. Verin birbirine telefon numarasını, Instagram hesabınızı. Gidin dışarıda ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Yani burada insanların acıları, dertleriyle uğraşırken, biz insanlara yardım etmeye çalışırken bunlar yapmanın hiçbir anlamı yok. Evet, dediğim gibi biraz daha sabırlı olursanız arkadaşlar, yani çek ve senetlerle ilgili inşallah güzel şeyler de olacaktır. Zaten mecliste bu hafta arkadaşlar, şimdi ben şunu söyleyeyim, yarın af konusu konuşulacak mecliste. Hangi af konusu konuşulacak? Yani SGK'larla ilgili. Yani bu Bağkur, SSK borçları var biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir af konusu konuşulacak. Bunların büyük ihtimal mecliste bu hafta görüşüldüğü zaman bu kişilere borçlarına af gelecek. Bazı kişiler af gelecek deyip de biz video da yapabilirdik bugün. Yani bizi şu an 90 kişi değil de 200 kişi izlerdi. Af geldi mecliste diyerekten yalan haber olmamış olurdu. Doğru bir haber olmuş olurdu. <clears throat> Bu hafta mecliste arkadaşlar emekliliklerin yani aldığı maaşlarla ilgili düzenlemeler yapılmaması, yine bu SGK afları yani sağlık güvenceleri ilgili aflar konuşulacak. Bizlere herhangi ilgilendiren bir durum bu hafta maalesef yok. Bu konuyla ilgili bilginiz olsun. Olduğu zaman ben zaten sizlere arkadaşlar şu konu var, bu konu var diyeceğim. Yine İmralı'yla görüş olacak. Demirtaş'la bir görüş olacak. Ondan sonra ikinci bir açıklama yapacaklar. Bence büyük ihtimal güzel bir anlaşmalı bir açıklama olacağı yönünde beklentim var. Üçüncü bir açıklama geldikten sonra büyük ihtimal bu da ocağın sonuna doğru veyahut da Şubat'a doğru olur. Zaten her şey ters giderse de Suriye'deki yani PYD, PKK silahlı örgütlere Türk ordusu savaş açacaktır ve orada da artık gerekeni devlet yapacaktır arkadaşlar. Bizler biraz daha bekleyelim, sabredelim. Bir de yani şu sıkıntılı olarak görüyorum maalesef KHK'larla ilgili de video yapmayı düşünüyorum ve her zaman da KHK'larla ilgili de video yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Çoğu kişi kendisi KHK'lı olmasına rağmen kendi kendini savunamazken biz onları savunma yönünden ilerlemeye de devam edeceğiz ve şunu söylüyorlar. KHK'lılara da yani bir af gelebilir gibi ters bir haber vardı bugün. O benim dikkatimi çekti. Yani biz burada KHK'larla yani FETÖ'cülerle ilgili savunduğumuz zaman FETÖ'cü ve KHK'larla ilgili mağdurlar aslında biz savunuyoruz. Yani burada suçlu görüküp de suçsuz olanları dile getiriyoruz. Ve hatta mahkemeye çıkmış devlet memuru mahkemeye kazanmış, delil yetersizliğinden beraat etmiş ama mesleğine dönemiyor. Bunlarla ilgili bizleri burada yani dillendirmeye çalışıyoruz. Suçsuz olanların suçlu gibi görükmemesini istiyoruz. Dışarıda suçlu olanların da suçunu çekmesini, içeri girmesini istiyoruz. Bu KHK'larla ilgili, FETÖ ile ilgili biz bunları her zaman dillendiriyoruz. Gidip de biz FETÖ terör örgütünü savunmuyoruz. Veyahut da biz gidip burada uyuşturucu içenleri savunmuyoruz. Cinayet işleyenleri savunmuyoruz. Yani dolandırıcılar, hırsızlar, çek senet, ehliyet bunların savunmuyoruz. Biz burada haklı olduğu halde haksız görünen veyahut da bir defa dahil insanlara bir ikinci şans verilmesi gereken veyahut da yapmış onu, yanlış olduğunu bilmiyordu ama pişman. Keşke yapmasaydım diyen insanlar için biz buradayız. İnsanlara ikinci bir şans verilir. İnsan kendisini düzeltebiliyorsa veyahut da insanla ilgili ne bileyim herhangi bir artık işleyişine devam ediyorsa biz bunun için buradayız. Dışarıdaki mahkum yakınları için. Mahkumun içeride olduğu zaman mahkum yakınları dışarıda bunu çekiyor. Biz bunun için buradayız. Ama sizin ricamız şu oluyor arkadaşlar. Bakın burada 90 kişi yine yani canlı yayında bizleri izlerken lütfen videomuzu beğenin. Yani bunu beğenmek bile bizlere para kazandırmıyor arkadaşlar. Yani para kazandırsa bile beğenseniz ne olur? Yani sizden bir para çıkmayacak. Sadece sesimizi duyurmamıza yardımcı olacak. Bizim amacımız bu. Biz burada her gün video yaparken, her gün güzel şeyler yaparken sizlerin sesini duyurmak için bunları yapıyoruz. Keşke bizim videolarımız 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon izlense de herkes kaç kişinin mağdur olduğunu, kaç kişinin sıkıntılı olduğunu, ailelerin neler çektiğini dillendirse. Dün mesela ne yaptık? Ehliyet aflarını belirttik. Ehliyet aflarını belirtirken ne dedik? Taksiciler, minibüsçüler, dolmuşçular, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, Bunların eve ekmek götürdüklerini, ölümlü trafik kazası dışında af gelmesini dile getirdik. Yani adamlara alkol içmiş olabilir, bilmem ne yapmış olabilir, duvara çarpmış olabilir, mala zarar vermiş olabilir. Bunlar arkadaşlar her şey geçicidir. Dünya boş, yalan dünyadır. Biz burada dile getirirken ölümlü trafik kazaları hariç bir insana ikinci şansı versen, o insana tekrar ehliyeti versen ne olur? Tabii bunu verirken de diyeceksin ki sakın sakın bir daha bu hatayı yapmayacaksın. Bugün çek ve senetlerle ilgili video yapıyoruz. Yıllardır çek ve senetlerle ilgili video yaptığımız zaman yıllardır esnaflık yapan kişiler var arkadaşlar. Yıllardır dededen babadan kalan, kendileri açmış, uzun yıllardır yapan arkadaşlar yani esnaflar var. Yanlarında onlarca kişi, yüzlerce kişi, binlerce kişi çalıştıran var. Covid geldi, adam iş yerini açamadı. İş yerini açamayınca ne oldu arkadaşlar? Dükkanın kirasını ödeyemedi, işçinin parasını ödeyemedi. Ne oldu? Alacaklarını da alamadı. Adam 100 lira alacağı var, 10 lira ödemesi var. Şimdi adam 100 lira alacağını alamayınca, 10 lira ödemeyi ödemeyince adam ne oldu? İş yeri battı, iflas etti. Çalışanlar ne oldu? İşsiz kaldı. Belki 10 kişiydi, belki 100 kişiydi, belki bir kişi yanında çalışan. Adam alacağını alamadı. 100 liraya alsa zaten 10 lirayı kolaylıkla ödeyecek. Ödeyemedi. Yıllardır esnaflık yapan adam çeki patladığı için, ödeyemediği için şu an cezaevinde. Veyahut da firar. Biz bunlar için buradayız. Ha, ne yapar adamlar? Getirirsin. Sen bir sene olmuş şirket açmışsın bilerek. Çek almışsın. Milleti dolandırmışsın. Onu biz ayrı konu geçiyoruz. Ona biz bir şey demiyoruz. Bizim burada dediğimiz yıllardır esnaflık yapan kişileri biz burada savunuyoruz. Biz bir şeyleri savunurken gidip terörist bu adam hadi biz teröristleri savunuyoruz demiyoruz. <clears throat> Bu adam yıllardır çalışmış, ödeyememiş, alacağını alsın ki ödesin. Yani bunu artık hükümetin de, bunun tüm siyasi partiler de düşünerekten buna bir <clears throat> yol bulması, bir çare bulması gerekiyor. Veyahut da bir af vermesi gerekiyor. Zaten bu adam içeri attın, bu adam borcunu ödemiyor. Karşı taraf da alamadı. Şimdi karşı taraf da alamazsa o da ödeyemeyecek. Kaç kişi gidecek böyle? Bir işi bilinçli yapmak ayrı, mağdur olup da yani diğerlerini mağdur etmek ayrı. Bunun yani noktasını bulup devlet yani bulabilir. Ya yoldan geçen bir insanı çağır. Kim suçlu, kim suçsuz diye sor. O bile bunu çözebilir yani. <clears throat> Şimdi evet, Barış Akarsu, teşekkür ediyorum desteklerin için. Şimdi şunu söyleyeyim. 2025 yılında büyük büyük afların geleceğini ben aylar önce de söyledim. <clears throat> Bunu söylerken de bizlerin yani beğendikleri için değil, aslında yapmaları gerekiyor da insan haklarına aykırı şekilde 20 kişilik kalacak yerde sen 30 kişi kalıyorsan insanlar haklarına aykırı bir şekilde kalmış oluyorsun. 10 kişilik yerde bir insan 10 kişi kalması lazım. Ama ne oluyor? Mesela bir arabaya bindin. 5 kişilik arabada veyahut da dolmuşta giderken trafik polisi durduruyor. O sen 5 kişilik arabaya 6 kişi niye bindin deyip hemen anında ceza yazıyor. Neden yazdın diyor. Trafiğe uygun değil. Veyahut da yanlış. Ya ama adam 20 kişilik koğuşta 50 kişi yatıyor. Neden buna kimse dur demiyor? Neden bu 20 kişilik yerde neden 21 kişi yatıyorsun demiyor. Burada bir kişi fazla çıkar demiyor. <clears throat> En basit örneği. Anlatılacak çok konular var. Anlatılacak çok şeyler var. <clears throat> Biz burada kendi düşüncelerimizi söylüyoruz. Yapılması gereken şeyleri neler olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek.
Joseph diyor <clears throat> yine saçmalamış.
Evet arkadaşlar, Joseph, teşekkür ederim. Benzettiğin kişi için sağ olasın. <clears throat> Daha söylediklerimizi arkadaşlar bekleyin, biraz daha sabredin. Mart ayında size güzel şeyler olacaktır. Beklerim, görelim. Arkadaşlar Adalet Bakanlığı, şunu söyleyeyim. Şimdiki Adalet Bakanı geldiği zaman biz çok umutluyduk. Neden çok umutluyduk? Şimdi Adalet Bakanlığı zamanında avukatlık yapmış. Mahkumları iyi tanıyan, mahkum ailelerinin neler çektiğini iyi tanıyan, mahkumların sıkıntılarını çok iyi bilen, cezaevlerine gittiği zaman oradaki nasıl sıkıntılar olduğunu çok iyi bilen bir kişi. Altyapıdan geldiği için dedik yani tamam, artık sorunlarımızı bilen bir kişi geldi. Derdimizi bilen bir kişi geldi. Bize yardımcı olur diye beklerken maalesef tüm Adalet Bakanlarının geldiği gibi uzlaşmanın kapsamını geliştireceğiz deyip genişletilmedi. Pek çok konuda yargı reformlar yapılacak, bilmem ne yapılacak. Baktıkları zaman her şey çok güzel yapılmış gibi gözüküyor ama hala eksikler fazlasıyla var. <clears throat> Kısmı hak gelirse büyük ihtimal zaten denetimde olanların denetimleri iptal olur. Açık cezaevinde olanların büyük ihtimal hepsi denetime ayrılır. Kapalı cezaevindekilerin bir kısmı direkt tahliye olur, bir kısmı da açığa geçer arkadaşlar.
Biz affı bekliyoruz arkadaşlar. Yani Mart ayına doğru biz afları bekliyoruz. Bilginiz olsun. Şu an için güzel olumlu gelişmeleri var. İnşallah herhangi bir şekilde bu durum ters tepmez. Güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar yani bazı cezaevlerinde mesela arkadaşım dediği gibi ne yazmış? Ebru Aslan demiş ki abi hayırlı akşamlar. Bugün eşim aradı. Gardiyanlar Cuma'ya kadar gidersin diyorlarmış. Arkadaşlar şunu iyi bilin. Gardiyanların bilgisi sizin bilginizden daha az. Bak bunu net söylüyorum. Açıkta yatıyor eşim demiş. Acaba mahkumlara dalga mı geçiyorlar? Şimdi arkadaşlar mahkumlar firar etmesin diye. Mahkumlar orada taşkalalık çıkarmasın. Herhangi bir olay yapmasınlar diye genelde bu tür olayları kapalı cezaevinde veyahut da açık cezaevinde sıkça duymak normaldir. Bilginiz olsun. Değişebilir. Adalet Bakanı devamlı değişiyor zaten arkadaşlar. Yani değişse de ne olur, değişmese ne olur. Hep değişiyor. 158. madde inşallah uzlaşma gelirse, bakın uzlaşmanın kapsamı genişleyip uzlaşma gelirse cezaevlerinin çoğu da boşalmış olur arkadaşlar. Yani burada amaç infaz düzenlemesi yaparak güzel bir şekilde cezaevlerinin boşaltması gerekiyor. İnsanlara ikinci bir şans verilmesi gerekiyor. Tabi yürürlüğe girdikten sonra arkadaşlar bir hafta içerisinde salmaya başlarlar yani. Bununla ilgili daha önce de konuştuk. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ya Şubat ayı konuşuluyor. Evet, Şubat ayı gerçekten konuşuluyor. Cumhurbaşkanı bile Şubat ayını bir bekleyelim. Ona göre adımlar atacağız diye konuşmalar yapılıyor. Ama ben yine kendi görüşüme göre söylüyorum. Mart, Nisan ayını bekliyorum arkadaşlar. İnşallah ben yanılırım. Yarın çıkar herkes. Veyahut da Şubat ayında kimse kalmaz çıkar. İnşallah yanılırım. İnşallah diyorum. Ama beklentim Mart, Nisan ayı arkadaşlar. Bilginiz olsun. 31 Temmuz yasası ile ilgili herhangi bir daha pek çok gelişme yok. Bekleyeceğiz. Yeni bir infaz düzenlemesini bekleyeceğiz. Şimdi genelde bu soru arkadaşlar hep soruluyor. Firar edenler çıkacak infaz düzenlemesinden faydalanır mı diye. Genelde hep bu böyle oldu arkadaşlar. İnfaz düzenlemesinden firar edenler de faydalandı. Yurt dışında olanlar, firar gezenler faydalandı. Yasa çıktıktan sonra yurt dışından Türkiye'ye gelip girdi çıktı yaptılar. Veyahut da firar gezenler gelip teslim olup girdi çıktı yapmışlardı. Bunlar şimdi hepsi faydalandı.
<clears throat> Ya inşallah daha erken çıkar arkadaşlar. Yani inşallah daha erken bir zamana denk gelir. İnşallah yani erken çıkar arkadaşlar. Bu sefer ben yanılayım. Mart Nisan olmasın. Ben yanılayım da erken çıksın. Ben inan ciddi söylüyorum. Yarın çıkmasını istiyorum. Allah razı olsun arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince sizlere umut aşılamak için değil. Tamam. Sizleri umutlandırmak, moralinizi biraz daha üst seviyede tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama bunun içine gidip yalan haberler yapmıyoruz. Yani ben bugün istedim bir başlık atardım. 20 bin, 30 bin. Rahat izlenirdi. Af çıktı arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun diye. Af veyahut da bu yarın meclise diye de bunu yapabilirdim. Doğru. Yani af dediğimiz SGK'larla ilgili af. Biz de teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Bizi izlediğiniz için, videolarımızı beğenip yorumlar yaptığınız için. Yarın hangi konuyla ilgili arkadaşlar, hangi konuyla ilgili video istiyorsanız yorumlar bölümüne yazarsanız oradan da arkadaşlar sizlere bilgi vermeye çalışacağız. O konuyla ilgili bir video yapalım. Sen tek isteğimiz o. Videolarımızı beğenin, yorumlar yapın ve abone olmayanlar da abone olup izlerse sevinirim. Ayrıca Instagram hesabımız Kahraman İlker YT Instagram hesabından da bizleri takip ederseniz sevinirim. Yine bize ulaşmak isteyenler de katıl butonuna dahil olabilirler arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Kader mahkumları inşallah en kısa zamanda da sevdiklerle birlikte olur. Kavuşursunuz arkadaşlar. Yarın 21'de yorumlarda en çok hangi af videosunu istiyorsanız o videolarla ilgili sizlerle beraber olacağız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.